Bugünkü kitabımız Shakespeare'in ölümsüz eseri Macbeth. Yapmakla olup bitseydi bu iş, hemen yapardım olup biterdi. Döktüğüm kanla akıp gitse her şey, bir vuruşta sonuna varılsa işin, bir anda bu dünyaya olsun kazanıversem. Bu cümlelerle kralını öldürmekten bahsediyor Macbeth. Onun iç düşüncelerini yazmış Shakespeare. İçindeki o yapmakla yapamamak arasında gidip gelen düşünceyi, o kararsızlığı, o öldürmek istememe duygusunu, o öldürdükten sonra yaşayacağı vicdan azabını anlatıyor. Ama sonunda Macbeth gidip o kralı öldürecek. Peki komutan Macbeth kralı neden öldürmek istiyor? İşte Shakespeare'in doğaüstü varlıkları oyuna kattığı yer. Cadılar. Cadılar savaştan dönen komutanın önüne çıkıp ona daha önceden ne görevde olduğunu, şu an yeni müjdelenecek olan görevinin ne olduğunu ve ileride ne olacağını söylüyorlar. İleride ne olacağı ise kral olmak üzerine kurulu. Cadılar Macbeth'e diyor ki kral olacaksın. Kendini gerçekleştiren kehanet mi demek lazım, kader mi demek lazım, size bırakıyorum. Ve Macbeth kralı öldürmeye karar veriyor. Kralı öldürüyor. Tabii aynı cadılar Macbeth kral olduktan sonra Macbeth'in önüne tekrar çıkıyorlar. Peki bu sefer ne söylüyorlar? Ölümünün, Macbeth'in yani kralın ölümünün nasıl gerçekleşeceğini söylüyorlar. Tabii bunu duyan Macbeth ölmek istemediği için ünlü komutan zalim bir krala dönüşüyor. Çevresindeki kendisine ve krallığına zarar verebilecek herkesi öldürüyor. Shakespeare Macbeth'te aşırı hırsın insanı nasıl mahva sürüklediğini gözler önüne seriyor. İyi okumalar diliyorum efendim.